Merhaba dostlar. Bu videoyu özel istek üzerine çekiyorum. Ee, soru şu. Cep telefonuyla nasıl daha iyi videolar çekebilirim? Ee, aslında son derece basit. Ee, size burada aktaracağım bilgiler doğrultusunda çok iyi videolar çekebileceğinize inanıyorum. Öncelikle şöyle bir alete ihtiyacınız olacak. Cep telefonunuzu bağlayabileceğiniz. Ee, bu cihazla istediğiniz yöne doğru çok iyi hareketlerle videolar çekebilirsiniz. Yani şeyi de siz söyleyin. E, telefonunuzu da şuraya adapte ettiğinizde o süper harika videolar çekebileceğiz. Şaka yaptım ya. <laughs> Böyle bir cihaza ihtiyacınız yok. İhtiyacınız olan şeyler şunlar olabilir. İki tane mandal işinize yarar. Biraz daha büyükleri olursa çok daha güvenli olur. Evde mandal yoksa iki tane paket lastiği de işinize yarar arkadaşlar. Kaydımıza başlamadan telefonumuzun ayarlar bölümüne girip uçak modunu almayı ihmal etmeyelim. Çünkü gelecek bir arama belki de çok iyi akan bir videomuzu ortada bölmüş olacaktır. Emeğimiz de gitmiş olacaktır. Onun için buna dikkat edelim. Daha sonra kameramızı açıp video çekimi için hazır hale gelebiliriz. Ekranda da benim kafam gözüküyor, değil mi? Telefonumuzu dik bir pozisyonda tutabilmek için şu mandalları kullanabiliriz arkadaşlar.
Çoğunlukla kameranın ön kamerasını kullanarak kendimizi çekmeyi tercih ediyoruz. Kendimizi görebildiğimiz için, ama ön kameranın çözünürlüğü arkaya göre çok düşüktür. Bunun için arka kamerayı kullanmamız bizim için çözünürlük açısından iyi olacaktır arkadaşlar.
Umarım video faydalı olmuştur. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın dostlar.